Fatih Salgar yönetimindeki İstanbul Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nun on üç Ocak iki bin sekiz tarihinde Atatürk Kültür Merkezi'nde verdiği konser burada sona eriyor. Yayın yapımda Sevilay Yüksel, teknik yönetmen Murat Daydemir. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Sevgili dinleyiciler, Devlet Koroları programında İstanbul Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nu dinlediniz. Konser içeriği hakkındaki bilgileri koro şefi Fatih Salgar verdi. Devlet Koroları.